Mı?
Abi ben ne zaman yalan söyledim?
He. Yok sen Sarp'ı görüyor musun?
He?
Sarp'ı.
Sarp'ı geçenlerde gördüm. Tamam mı?
Hı.
Gördüm. Bana diyor ki, bana diyor yaklaşma diyor bak biliyor musun?
He, doğru, korona var ya.
Şey, e, he, Covid var.
Ama seni seviyor.
He, öyle.
Sarp, sen seviyor musun Sarp'ı?
Abi şimdi iyilik yapan insan sevilmez mi Apo abi?
Değil mi? Doğru. E annen şimdi niye balkondan atacak seni?
Abi şimdi şöyle Azer masası ne demek biliyor musun?
He.
Azer masası. Azer masası kendi bilmez. Anlatabiliyor muyum abi?
He.
Bizleri tanımaz. Anlatabiliyor muyum abi?
He.
Şimdi o kadının başta bir durmasa kadın belki kendini aşağıda. Çünkü Azermi bu.
He.
Olay bu yani. Ama biz ne yaptık? Biz Azermi'yi biraz za- z- hafiflettik yani. Ne yaptık yani? Misal bir araba yüzde gider ya.
Evet.
Biz de hapını gittik verdik. Biz biraz yavaşlattık.
He. Şimdi iyi değil mi maşallah?
Olay şimdi ben iyi de tabii doktor dedi ki Azermi'yi durduramazsın dedi. Ama biz ne yaptık? seksende giden arabayı elli üç.
E Azer, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Buna cevap ver. Ben dediğini vereceğim sana.
Şöyle.
Benim için iki tane sinek var burada. Vurabilir mi vuraman mı?
Abi abi, abi, abi tek kelime sana söyleyeyim mi?
He.
Abi benim annem var, kardeşim var, şey var. Ben bu yaşta sonra katil olma niyetim yok. Çünkü katil olsam var ya, bu sefer hem annemi ağlatmış olurum, hem yeğenlerimi ağlatmış olurum.
He. Doğru. Tamam. Tamam kardeş. Tamam.
Ben gideyim.
Tamam. Tamam.